Artık sabrım kalmadı. En sonunda Elif örgü örmeyi öğrenecek diye çok seviniyorum.
Atkı örmek istediğini annesine söylerken işittim.
Şimdi bende mi?
Hı hı.
Ör- örmek istediğine çok sevindim.
Annesini neden sizi sepete koyduğunu şaşırıyorum. Aranızda en güzel benim. Aslında güzel atkı sadece benimle örülür.
Bu doğru değil.
Doğru, siz anlamıyorsunuz. Ben herkesten güzelim. Olgun çiçek gibi, bayrak gibi kırmızıyım.
Bilmek isterseniz ben ise çimen gibi, çayır gibi bir yeşilim.
Ben ise çiçek gibi, altın gibi, tatlı bal gibi sarıyım.
Ben ise deniz gibi, gibi gökyüzü gibi, menekşe gibi maviyim.
Dinleyin, aklıma ne geldi? Elif'in atkısını sarı, yeşil ve mavi kırmızı yünden örerse o çiçeklerle dolu çayır gibi olacak.
Harika, çok güzel bir atkı olacak.
Hayır, bana çiçekli çayır güzel gelmiyor. Ben atkının güneş gibi parlamasını istiyorum. Atkı sadece kırmızı olacak. Of! Burası bana dar geliyor.
Döner. Daha değil. Döner. Hepiniz şimdi.
Biz itişip durmuyoruz ki.
Of dönemiyorum.
Of, dönemiyorum. Bana yer açın. Ben sizden daha güzel bir yumağım.
Sepetten atlar. Serbestçe nefes alalım.
Of!
Şimdi birlikte buraya gel. Biraz sonra Elif atkısını örmeye gelecek.
Sizin aranızda olmak istemiyorum.
Aynanın önüne geçer, cilvelenir.
Ah, ne kadar güzelim. Söyle ayna bana. Benim kadar güzel var mı? Neden? Hmm. Gidip başka birisine soracağım.
Çıkar.
Şimdi üçümüz kaldık.
Elif çok zorlanacak. Şşt, ayak sesi duyuyorum. O olabilir.
Girer.
Yaşasın! Sonunda atkımı öreceğim. Bir sarı, bir yeşil, bir mavi. Ay, atkım çok güzel olacak. Ama kırmızı nerede?
Sepete bakar.
Hmm, kırmızım yok.
Yere, perdelere doğru bakar.
Nereye gitti acaba? Annem hepsini sepete koyduğunu söylemişti.
Çıkar.
Gidip arayalım.
Bahçeye kırmızı yumak yerde yuvarlanır ve şarkı söyler.
Ben dünyanın en güzel yünüyüm. Kız Ümitliyim. Bahar gibiyim. Parlıyor rengim. Dünyanın birincisiyim.
Titrer, çiçeklerin arkasından görünür.
Bu ne? Ne kadar büyük kırmızı bir elma.
Ben elma değilim. Ben yumağa dolanmış en güzel kırmızı yünüm.
Cilvelenir. Söyle. Beni beğendin mi?
Beni beğendin mi?
Takla atar, yumağın yanında durur, koklar ve güler.
Kokun yok, tatlı da değilsin. Affedersin ama seni pek beğenmedim.
Kaçar.
Güzelliğimi görmüyor musun?
Paravanın diğer tarafına yuvarlanır. Yine de ben en güzel.
Yine de ben en güzel yünüm.
Şarkı söyler. La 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 la.
La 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 la.
Miyav, miyav. Ne kadar güzel bir kırmızı yumak. Miyav.
Lütfen bir daha söyle.
Bir değil, çok defa <laughs> söyleyeceğim. Sen güneşten de çok güzel bir yumaksın.
Sen ise tanıdığım en akıllı, en iyi kedisin. Oynamak ister misin?
Benim en büyük arzum böyle güzel bir yumakla oynamaktır. Gel tatlım, gel. Seni seveyim, seni göklere kaldırayım.
Atar.
Güzel konuşmayı ne kadar iyi biliyorsun. Anlat, anlat. Bu beni mutlu ediyor.
Of! Ama seninle oynamak ne kadar da zor. Bak, dolandım patime.
Yumağı söker.
Sarman, biraz yavaş ol. Gücüm kalmadı.
Alçak sesle.
En güzel yumak olduğunu neden söylem... Aa, bu senin.
Heh, en güzel yumak olduğumu neden söylemiyorsun? Ah, fenalaştım. Oh, başım dönüyor.
Kurtulmaya çalışırken yünü iyice dolanır.
Of, bırak hadi patimi. Sıkıldım ama kendini o kadar beğen- beğenirken iyiydi.
İpin bir ucunu pençesiyle tutar, oynar, şarkı söyler.
Kırmızı.
Kedi.
Kırmızı yumak varmış, güneşten güzelmiş ama en çok kendini severmiş. Bir gün kaybolmuş. Ha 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 ha, miyav.
Dağınık ipleri paravana atar. Söyle.
Şimdi oynamaya bile yar, e, şimdi oynamaya bile yaramıyorsun. Şu hale bak. Hoşça kal güzel yumak.
Çıkar.
Elif.
Yok yok, evde aradım.
Yok yok yok. Evde aradım, her yerde aradım. Bir türlü bulamıyorum yumağımı. Ah, nerede bu? Ah.
Karavanın yanında, dağınık iplerin yanında bulur.
Bu benim yumağıma benziyor bu ipler.
Elif, bu benim. Ama kedi beni bu hale getirdi.
Ah, bu benim yumağım. Evet. İyi ki seni buldum kırmızı yumağım. Bununla çok güzel bir atkı öreceğim ama burası kopuk. Burası da kopuk. Hmm, neyse. Sarayım.
Oturup şarkı söyler.
Saracağım çabuk çabuk bu güzel yumağımı. Canlandıracak benim güzel atkımı. Of, her yeri kopuk bunun.
Elleri sarar.
Bunda nasıl atkı olacak ya? Bundan ancak saçak olur.
Çıkarlar.